Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft saklanma yollarını göstereceğim. Evet, hep sandığa saklanmak istersiniz değil mi? Bunda artık saklanabiliriz. Hem saklanabiliriz hem sandığın altına gelip saklanabiliriz. Ve aynısı da Ender Chest'i. Ama açacaktır yani, açacaktır. Yani görünmeyeceksiniz. Yani görünmek istemiyorsanız, yani kimse görmesini istemiyorsanız gizlice açacaksınız. Bunu nasıl yaptığımı şöyle göstereyim. Lan chest nerede chest? Heh. Dünyanın en kolay yöntemi şöyle topraklarım. Eski sürümde değilim söyleyeyim. Mod yükledim. Yani güzel görünsün diye. Şöyle dünyanın en kolay yöntemi. Şöyle yay koyuyorsunuz. Sonra bunu ittiriyorsunuz. Kırıyorsunuz. Buraya kırıyorsunuz. Sonra toprak koyuyorsunuz. Sonra buraya toprak. Yani blok. Sonra gördüğünüz gibi saklanabiliyorsunuz. Ama sandık açılacaktır. Evet, ikinci yöntemimiz lavın içinden geçmek. Görüyorsunuz. Altta 1000 görünüyor. Bunu yapması bayağı kolay. Allah, ne oluyor? Ha, lava girmişim. Demirden yaptım. Ya şuraya neden koydum diyorsunuz, dökülüyor böyle yandan. Demirle bloktan yaptım. Altını 3 blok kırdım. Ama herhalde 2 olması gerekiyor. 3. Herhalde 2 blok kırdım. Sonra raylar koydum. Böyle çalışıyor. Evet, üçüncü yöntemimiz bloğun içinden geçmek. Bunu sadece karla oluyor. Yani kar oluyor. Dur. Şöyle gördüğünüz gibi. Ya eşyalarınızı böyle saklayabilirsiniz. Diğer bloklarla olmuyor. Yünlerde olmuyor. Bazı bloklarda olmuyor. Göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi inemiyorum. Sadece karla inemiyorum. İnebiliyoruz. Karla. Ve tabelanın içinden geçebiliriz. Neden kırdım diyorsun, nasıl yaptım göstermek için. Böyle arkadaşınızı trollemek için böyle kapatabilirsiniz. Yani tuzak kapalılığıyla. Eğer arkadaşınızla saklambaç oynuyorsanız böyle tabelayla veya tuzak kapısıyla yaparsınız. Ve şöyle rayların içinden geçebiliyorsunuz. Raylar içinden geçiniyor. Bunda tren haritasında, yani tren haritada tren haritası yapıyorsunuz ve saklambaçlı yapıyorsanız iş görebilir.
Şöyle açık yap. Evet. Nasıl mı yaptım? Alta inmek için trene binerek sonra trene inerek gördüğünüz gibi inebiliyorum. Böyle saklanmaçlarda çok kolay olabilir. Ama çıktığınız zaman göstereyim. Çıktığınız zaman o tren hareket edecektir. Hareket etmemesi için Game Mode 0'daysanız kırıp tekrar aynı yere koymanız, yani fark etmeme. Evet, diğer yöntemimiz blokta. Bu bloktan çıkış yok ama girmesi var ama çıkışı yoktur. Çıkışı yok. Yani böyle bloğun arkasından saklanabilirsiniz. Bloğun çıkışı yoktur yani. Çıkış yok. Sadece girmek var. Giriyorsunuz, tekrar artık çıkamıyorsunuz öyle. Evet, diğer yöntemimiz yaptığınız şu armor shell standlarında içinde saklanmak. Nasıl mı diyorsunuz? Buna aynı hangi nasıl yaptıysanız alırım. Böyle aynısından alacaksınız. Şöyle şu ayakkabıyı da böyle alacaksınız. Bunu böyle takamıyorduk değil mi? Böyle alıp böyle içine aynısı gibi böyle saklanacaksınız. Hareket etmeyeceksiniz bir de. Hareket ederseniz tabi arkadaşınız görebilir. Şöyle. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla istiyorsanız aşağı tıklamayı unutmayın ve sen ne ara bindin lan bunu? Konuşarken bana bak. Tipine ya. Allah'ım. Evet, daha fazla istiyorsanız aşağı tıklamayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ve bay bay.